Gidelim. Evet, savaşmaya gidelim. Hadi. Burası neresi ya? Hadi gidelim. Uçarak gideyim oraya. Kimse yok. Ana bunlar ne? Kimse yok dedim, yanlış çıktım. Bunlar ne? Birileri burada ölmüş. Kimler ölmüş burada? Gelin. Da kimler ölmüş? Orada ölüler var. Cesetleri yani. Ana kim lan o? Bunu yapan kişi de kim? Evet. Geliyorum. Ben korkmaya başladım. Ben uçarak gidiyorum oraya korkmayarak. Ana ne olmuş me şeye Pumpkin'e? Ne olmuş lan? Vay bir şey olmuştur, ben şöyle. Aa, ben burada nasıl geçeyim onu? Uçarak geç. Ha. Lan sen kimsin? Ben kimim ki? Ben neydi ya? Ben siyim. Melonlardan değilim ve sizden değilim ben. Ben başka birisiyim. Kırmızı askerlerdenim. Ne alaka? Al bunu. Hayır. Vurma. Al bunu. Geliyorum lan. Ben sizi öldüreceğim. Geliyorum. Ha, dur kafamı vurmayayım. Geldim lan. Şimdi size gününü göstereceğim. Oradaki kişi kim ya? Çok merak ettim. Hop. Aa! Ya. Hak. Ya hak. Geliyorum. Al lan bunu. Hop. Böyle ben de arkandan vururum. Aa. Al bunu. Hayır, elim koptu. Elim koptu. Ya hak, al başınıza gelsin. Aa. Şimdi ben vuracağım, öleceğim. Al bunu. Hayır. Aa.
Aa, lan uçtum. Vuracağım tekrar. Vuramadım. Aa, al bunu. Hayır, düşüyorum. Aa. Hayır. Aa, silahlarım düştü. Hayır.